Nasılsınız? Umarım ki çok iyisinizdir. İyi olmanızı canı gönülden temenni ediyorum. 2025 yılına girdik ama bazılarınız diyorsunuz ki hayatımda halen bir şey düzelmedi. Biz bir rakam olarak girdik zaten. Bizim hayatımızın düzelmesi için önemli gezegenler biliyorsunuz ki Mart sonu ve Nisan arasında yer değiştirecekler. Hele ki bir Uranüs'ümüz var. Hele ki bir Uranüs'ümüz var. Boğa'da biliyorsunuz. Temmuz ayında yer değiştirecek. Şimdi 2025 yılının Mart-Nisan ayına kadar bir rahatlama, bir ferahlık hissedemeyeceksiniz. Bu gayet normal. Çünkü şu anda Mars retrosu da var. Daralıp bunalıyorsunuz. Bunun da farkındayım. Her şey sanki üstünüze geliyor. Çoğunuzun evliliklerinde sıkıntılar var birkaç yıldır. Çoğunuz parada çok problemler yaşıyorsunuz. Çoğunuz ayrılıyorsunuz. Retrolar oluyor. Eski sevgililer geri dönecek deniyor. Ama bakıyorsunuz ki çok önceki sevgiliniz sizi arıyor. Veya çok önceki sevgiliniz soruyor. Ya ben bunu demedim ki. Ben şu anki hayatımdaki insanla barışmak istemiştim. O gelir diye niyet ettim veya ritüel yaptım diyorsunuz. Bir bakıyorsunuz da geçmişteki insan geliyor. Bu neden biliyor musunuz? Bu bilinçaltımız bildiğiniz bilgisayar, kayıt sistemi. Çok geriden geliyor. Yani buradaki bir sürü program açık. Bir zamanlarda o insanın çok istediniz, gelmesini istediniz, barışmak istediniz, büyük bir aşk yaşamak istediniz. Olmadı. Dualar ettiniz, ritüeller yaptınız. Olmadı. Sonra umudu kestiniz. Hayatınıza başka birini aldınız. Bakın, hayatınıza başka birini aldınız. Şimdi onunla sıkıntı yaşıyorsunuz. Pat diye bir bakıyorsunuz ta geçmişteki adam çıktı geldi. Ya bir mesaj atıyor, ya bir yerde karşılaşıyorsunuz, ya bir sosyal medya hesaplarınızdan bir şeyi beğeniyor. Ya ben bunu demedim ki diyorsunuz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bu sıkıntıları niye yaşıyorsunuz? Şu an sadasati mi yaşıyorsunuz? Yani ay burcunuzda bir solunda önce sadasati nedir? Önce solumuza gelir. Solumuzdaki bir burca gelir. Ondan sonra ay burcumuzun üstüne gelir. Sonra sağındaki burca gelir. İşte bu döneme biz sadasati diyoruz. O yüzden şimdi siz bunu mu yaşıyorsunuz? Sadasati'de Allah herkesin yardımcısı olsun. Satürn'de dalga geçilmez. Hataları görüp düzeltmediğiniz sürece, sürekli karşıyı suçladığınız sürece, sürekli bakın şu an ne de daralıyorsanız ya da ne de sıkıntı yaşıyorsanız Satürn'ünüzü, haritanızı biliyorsanız bakın haritanızı şu anda nerede? Bir kere sadasati mi yaşıyorsunuz? Bunu bilmeniz gerekiyor. İkincisi Uranüs.
Uranüs 7. evde olanlar zaten çok büyük sıkıntı yaşadılar. 7-8 yıl önce pat diye biriyle evlendiler, pat diye ayrıldılar veya biriyle tanıştılar, olmadı. Plüton, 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 Plüton. Bazı kişilerin 5. evindeydi, 5. evine denk geldiyse maalesef ki bir sürü insan karşısına çıktı. Her bununla hayal kurdu, tamam olacak dedi, olmadı. Fos. Buna güvendi olmadı, ona güvendi olmadı, ona güven. İşte burada biz önce, yani imkanınız varsa bir kere seanslarda dinlemem lazım. Siz şimdi bu haritanızda neyi yaşıyorsunuz? Bakın ben geçen programımda da söyledim. Ben günlük burç yorumu yapmıyorum. Bunu da hiç sevmiyorum. Neden o? Neden? Çünkü herkesin parmak izi gibi farklı. Şimdi ben size böyle desem, şöyle desem, sen farklısın, o farklı diyorum ya. Benim ikizlerim var, ikizlerim. İkiz doğurmuşum. Onun kaderi onun kaderine benzemiyor. Sizinki nasıl benzeyecek birbirinizde? O yüzden haritanızda bakın bu aldığı, bakın haritanızda hangi gezegenlerde hangi eve bağlantısı var? Neyle açı yapıyor ve kaç derecede? Bakın derece derece o hafife aldığınız dereceler bile çok önemli. Bakın hafife aldığınız o derece. Şu an derecenizi bilmiyoruz. Hangi evle bağlantıda bunu bilmiyoruz. Hangisiyle köşede, hangisiyle de kare açı yapıyor bunu bilmiyoruz. Bunu bilmeyince de maalesef evet birçok ritüellerimiz var. Bazılarında işe yarıyor, bazılarında yaramıyor. Bakın ritüel dediğimiz, şimdi adını ritüel koymuşlar. Ben daha doğrusu esmalarla çalışma yapıyorum. Allah'ın güzel ismiyle biliyorsunuz. Bakın Allah'a talebinizde bulunduğunuz zaman çoğu eli geri çevirmez. Bunun sebebi de eğer olmuyorsa bu haritada bir şey yaşıyorsunuz. Yani Sada Sati'de misiniz? Uranüs kaçıncı evinizde? Plüton'la mı kare alan bir açınız var? Bunu bilmiyoruz. O yüzden de lütfen şu an hele çok daraldığınızın farkındayım. Çok bunalıyorsunuz. Her şey üstünüze geliyor. Huzursuzluklar, kiminde parasızlıklar, kiminde yok beni kimse sevmiyor. Ben niye bir türlü aşık olamıyorum? Ya da aşık oluyorum, aşık olduğum beni niye sevmiyor? Yok ben niye aldatılıyorum? Yok ben niye kandırılıyorum? Bunun derdinde olduğunuzu biliyorum. Çok zor yıllardan geldik. Fakat birazcık daha sabretmeniz gerekiyor. Evet, 6 Aralık günü, bakın şu an Mars Retrosu var. Kazalara dikkat edin lütfen. Kesiklere dikkat edin. Ev kazalarına dikkat edin. Dışarıda araba kullanıyorsanız trafikte dikkatli olun. Ağzınızdan çıkan sözlere lütfen dikkat edin. Çünkü bugün söylediğiniz yarın başınıza bela olur. Çünkü Mars Retrosu'nda lütfen şu çenenizi tutmayı bir öğrenin. Hareketlerinize dikkat edin. Sonra telafisi olmayan yollara girersiniz. Bunun için de çok büyük sıkıntılar yaşarsınız. Bir kere bunu belirtmiş olayım.
Evet, şimdi 6 Aralık'ta güzel bir dua günü. 6 Aralık'ta. Her şey çok böyle o gün çok güzel yaşayacaksınız demiyorum. O gün dua ettiğinizde kabul olacak bir gün. Belki o gün kötü şeyler yaşıyor olabilirsiniz ama belki o ağlarken oturup elinizi açtığınızda 6 Aralık günü ben zaman zaman böyle takip edin. Lütfen abone olun ve bildirim işaretimi olana tıklayın. Güzel günleri yine söyleyeceğim. Bu kötü giden günlerin içinde Allah'ın dualarımızı kabul ettiği güzel günler olacak. Onları size söyleyeceğim. 6 Aralık günü sabahtan gece saat 12'ye kadar her dakika içtiğiniz bardağı lütfen güzellikler kodlayarak için. Ne istiyorsanız, hayatınızda şu an ne istediğinizi bilmiyorum. Ne istiyorsanız Allah'a o suları boş içmeyin bir kere. Atıyorum deyin ki ben bolluk ve bereket içindeyim. Ve ben ne bileyim ne istiyorsan, şu an ne istediğinizi bilemiyorum. Dileğinizi dileyin. 3 yudum içebileceğiniz kadar su koyun. Dileğinizi dileyin. Bardağı böyle tutun. Dileğinizi dileyin. Ve onu 3 yudumda için. Akşama kadar bunu mutlaka uygulayın. 6 Aralık günü. Ve sonra ellerinizi böyle açın, açın, açın. Yürekten böyle. Yürekten böyle. Nefes çok önemli. Nefeslerinizi kontrol altında tutmazsanız ve nefes alışverişlerinizi dengeli alıp vermezseniz hiçbir şeyde burada sıkışmalar olur. Açmanız lazım. Derin nefes alıyorsunuz 3 kez. Derin nefes alıyorsunuz gün boyu. Bunu hep yapın. Bunu hep yapın da. Derin nefes alıyorsunuz. Arkasından da bakın ellerinizi şöyle bir açın ve Allah'tan ne istiyorsanız talep edin. Bu hemen yarın olacak diye bir şey yok. Belki haritaları çok güçlü olanlar 5 dakika sonra da olabilecek. Ama yarın da olabilir. Öbür ayda, öbür ayda Allah'tan umut kesilmez. Buna lütfen dikkat etmenizi önemli rica ediyorum. Ve üstte oynatma listesi var. Lütfen oradan bir sürü dilek ritüelimiz var. Onlardan birini beğenin. Hangisi olursa hepsi Allah'ın güzel isimleriyle yapılan güzel dualarla çalışmalar. Onları bir kere yapın. Ve her videomda hatırlatacağım çünkü Mars Retrosu'ndayız. Ya Hafız esmasını sınırsızca okuyun. Ve özellikle de Ya Selam, Esselam esmasını, Ya Hafız esması beni kötülerden, kötü insanlardan, kötülüklerden, kazalardan, belalardan koru ve kolla ya Rabbim. Çoluğumu, çocuğumu, evimi, sevdiklerimi. Ya Selam, Esselam da beni feraha çıkar. Evime ve bedenime Huzur ver, ferahlık ver, selamete çıkar. Dardaysanız lütfen bunları tekrar etmekten geri kalmayın. Sürekli sınırsızca bir sınır yoktur. Rabbimin adını ne kadar tekrar ederseniz o kadar çok huzur gelecektir. Zor günlerden geçiyorsunuz. Biliyorum çok daraldınız, çok bunaldınız ama lütfen yine tekrar ediyorum. Bu günleri iyi atlatıp feraha çıkmanız için önce kalbinizi temizleyeceksiniz. Bakın, hiçbir dua kabul olmaz. Hiçbir insana kötü düşünmeyeceksiniz. Bakın ben elimi açıp da bir sosyal medyada birinin hayatını izlemiyorum arkadaşlar. Böyle önemli programlar varsa izlerim, telefonumu bırakırım. Bakın ben teknoloji, evet kova çağındayız. Ben daha hiç açıp da sosyal medyada birinin hayatını izlediğimi hatırlamıyorum arkadaş. Çok da mutlu bir kadınım. Olsun. Ha benim dertlerim yok. Var ama misafir olduğunu biliyorum. Kimsenin hayatını izlemeyin. Şu sosyal medyalarda bakın. Evet ben bir tane firmayla anlaştım. Şimdi reklam olur, adını söylemeyeceğim. Bir sosyal medya platformunda çalışıyorum. Evet, bir sosyal medya platformunda çalışıyorum arkadaşlar. Bir iş yapıyorum. Çünkü para kazanmak zorundayız. Hepimiz yaşamak için para kazanmak zorundayız. İnanın böyle bir iş de yapıyorum ekstra. Yani müzikli müzikli bir iş. Ama onun haricinde bakın o benim, orayı bile izlemiyorum. İzlemiyorum, izlemiyorum. Ben teknolojiyi sadece gerektiği yerde kullanıyorum. Çok da mutlu bir kadınım. Lütfen şu teknolojiden bir kere bir uzak kalmanızı önemli rica ediyorum. Mutlu olamazsınız. Mutlu olamazsınız. Bakın o kadar. Bir şey söyleyecektim. Kafam karıştı. Ne söyleyecektim? İnşallah hatırlarım. Hatırlarım inşallah. Evet lütfen şöyle altlara üşenmeyin, erinmeyin. Lütfen ya bakın bakın lütfen her şey bana kolaylıkla geliyor. Her istediğim bana mucizeler kolaylıkla geliyor. Yazalım, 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 yazalım. Bakın katıl butonumuz var. Hepinizi özel üye olmaya davet ediyorum. Bakın katıl butonunda çok güzel, şu an burada sıkıntınızın ne olduğunu bilmiyorum. Aşk ritüellerimiz var. Mucizeli, bak mutluluğun sırları var. Mutlaka katıl üyemiz olursanız oradaki güzel videoları sizler için özenle hazırlanmış, hayatınızın neresinde zorluk yaşıyorsanız oraları tarayıp tekrar düzeltmek için uyarlanmış güzel videolarımız için sizi kanalımızın böyle bütçenize göre bakın, oradan seçin, katıl üyesi olmaya davet ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Şöyle bir otururken şöyle bir aniden bir yayın açayım istedim. Çok sıkıldığınız, daraldığınızda sizi ne kadar çok seviyorsam böyle içime doğdu galiba. Şu an birçoğunuz acı çekiyorsunuz. Bitecek. Her şey bitecek. Her şey düzelecek. Birazcık sabır gerekiyor. Hepinizi çok seviyorum. En güzeline Rabbime